Merhaba değerli izleyenler. Alperen Duymaz, Çankırı'da öğretmenlik yapan çocukluk aşkı Kübra Kelkit'ten daha fazla ayrı kalmamak için düğününü öne alarak resmi nikah kıymış, Kelkit'in eş durumundan İstanbul'a tayin olmasını sağlamıştı. Duymaz'ın dizi setindeki yoğunluğu nedeniyle çift düğün bile yapamadan evlenmişti. İstanbul'da bir okulda öğretmenlik yapan Kübra Kelkit'in Alperen Duymaz'ın ışıltılı hayatına hep mesafeli durduğu biliniyordu. Ancak şimdi öğrendiğimize göre Kelkit'in bu hayata ayak uyduramaması ipleri koparmış, 2 yıl önce sessiz sedasız nikah masasına oturan çiftin boşanacakları yönünde iddialar var. Hatta çift geçtiğimiz günlerde Duymaz'ın menajeri Cem Tatlıtuğ'un doğum günü partisine katılmayarak bu dedikoduları alevlendirmiş. İlişkilerine ara verdikleri söylenen çiftin hala aynı evde yaşadığı da gelen bilgiler arasında. Haklarında çıkan iddialara henüz bir açıklama yapmayan çiftin ne diyecekleri ise merak konusu. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce bu iddialar doğru olabilir mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca videomu beğenmeniz kanalıma çok yardımcı oluyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.